Çıktığı savaşlardan, çatışmalardan sonra Spawn mahallesine toparlanmaya çalışıyor. Ama bunu maalesef solucanlar aracılığıyla yapıyor. Solucanlar ya da kurtçuklar cehennemi varlıkları ve Tanrı'nın ışığının dokunmadığı yerlerdeki canlıların yaşam enerjilerini emerek Spawn'a aktarıyor. Örneğin sıçanlar, fareler, hamam böcekleri. Bu enerji Spawn'u normale göre çok daha hızlı iyileştiriyor ama onu karanlık tarafa itiyor. Yavaş yavaş Malebolgia'nın sualsiz, şuursuz askeri olma yolunda ilerliyor. Onu ara sokaklarda Cogliostro buluyor. Cogliostro artık solucanları, kurtçukları kullanmayı durdurmasını istiyor. Spawn ona öldürdüğü meleği anlatıyor. Fakat Cogliostro melekleri öldürmenin tek yolunun onların içinde olan plazmayı emmek olduğunu söylüyor. Yani öldürdüğü şey tamamen yanıltmacaymış. Üstelik onu avlayan melek Spawn'un vücut sıvısını artık bildiği için onu her an bulabilir konuma gelmiş. Sam Burke ve Twitch Williams'layız. Polis teşkilatından kovuldular. Özel dedektiflik işine girmek için bir ofis kiralıyorlar. Ofis berbat durumda ama Amir Banks'e karşı olan nefretleri onları ayakta tutuyor. Dahası polis teşkilatında da Banks'e karşı olanlar var ve ikiliye onun aleyhinde istihbarat sağlıyorlar. Spawn'layız. Spawn artık çevresindekilere, sevdiklere, evsizlere çok fazla zarar verdiğini düşünüyor ve kendisini sokakta gizli bir bölüm inşa edip orada yaşamaya karar veriyor. Cogliostro hala kurtçukları kullanma konusunda onu uyarıyor. Spawn ise oralı değil. Evsizlerle konuşuyor ve bir süre ortadan kaybolacağını söylüyor. Cogliostro'nun da bilmece gibi konuşmayı kesmesini ve bildiği her şeyi anlatmasını istiyor. Anlatmayacaksa başından defolup gitmesini istiyor. Terry Fitzgerald'layız. Jason Wynn'in pis işleri hakkında nihayet bir ipucu buluyor. Onları dosya haline getiriyor. Bütün bu çalışmalar esnasında sürekli gözlerinin bulanıklaştığını, başının döndüğünü fark ediyoruz. Hatta bir ara bayılıyor. Jason Wynn ise ajanlarına iki kişiye saldırma emri veriyor ve o telefonda emri verirken Violator başında pis pis sırıtıyor. O iki kişinin kim olduğunu bilmiyoruz. Tekrar Spawn'layız. Evine yerleşmiş. Etrafı tamamen kapalı. Girişler hiç belli değil. Kendi halinde sessizce yaşıyor. Cogliostro bu durumdan şüpheleniyor. Al Simmons sürekli sevdiklerini koruma derdindeyken, hiçbir şey yapmazsa Wanda'yı görme derdindeyken neden kendini bir yere kapasın ki?
Biraz kurcaladıktan sonra evi kapatanın Al Simmons değil kostümü olduğunu fark ediyor. Cogliostro telaşlı şekilde bu kapalı alana girmeye çalışırken zincirlerden birinin saldırısına uğruyor. Onun açtığı delikten içeri giriyor ve görüyoruz ki kostüm Simmons'ı tamamen ele geçirmek üzere. İç organlarını çıkarmış ve yerine kostüm tümör gibi bir şey yerleştiriyor. Cogliostro, Al Simmons'a onunla zihinsel mücadeleye girmesi gerektiğini söylüyor ama Simmons şuursuz durumda. Kostümün yarattığı savunma sistemleri Cogliostro yutmak için hamle ediyor. Adam hiç tepki vermiyor ve yutmasına izin veriyor adeta. Nitekim kostüm onu yutuyor ve ardından tükürüyor. Cogliostro sanki kostümün lanetine bağışıklığı var gibi. Sonra ufak bir büyü patlatıyor ve kostümün yarattığı bu tümörü oradan def ediyor. Al Simmons kendine geldiğinde yardım etmesi için Cogliostro'ya yalvarır hale geliyor. Bunlar olurken Terry ailesinden habersiz doktor ziyaretine gidiyor. Baş dönmelerini, bayılmalarını araştıracak. Doktorlar rutin muayeneden başka bir beyin taraması ve bazı testler istiyorlar. Eve dönerken arabada tekrar bayılınca trafik kazası geçiriyor. Cogliostro Spawn'la sohbet ediyor. Kendisinin çok eski ve tecrübeli bir Spawn olduğunu anlatan Cogliostro, Spawn'un kostümünün kafasının karışık olduğunu söylüyor. Bunun nedeni The Curse'le olan mücadelesinde Al Simmons'tan ayrılması. Yalnız kalınca savunma mekanizması olarak güçlenme aşamalarını daha olgunlaşmadan atlamaya çalıştığı için dağılmış durumda kostüm. Kostüm paniklemiş ve panik halde kendini güçlendirmeye çalışıyor kısaca. Bu durumda ona kafayı yedirtmiş halde. Üstelik Al Simmons'ın sürekli içinde olan kızgınlıklar, nefret, şiddet, intikam arzusu da kostümün sakinleşmesi konusunda hiç yardımcı olmuyor. Cogliostro bir önemli uyarı daha yapıyor bu noktada. Kostüm tamamen kendine gelene kadar Spawn güçlerini kesinlikle kullanmaması gerekiyor. Kostüm an itibariyle panik halde olduğu için cehenneme kaçmak istiyor, yani kendi evine. Al Simmons da ona bağlı olduğu için önlemini almazsa o da gidecek. Trafik kazasından sonra Wanda Terry'i ziyarete geliyor. Kamyon kazasını atlatmış ama daha kötü bir haberle karşı karşıyalar. Beyin tümörü. Terry iki ay içinde ölecek. Al Simmons içinde sürekli yanan intikam ateşi ve kızgınlığı bastırmak için bir yerlerden başlamak zorunda hissediyor. Yani Cogliostro'nun önerileriyle bir iç huzur sağlamak zorunda hissediyor. Wanda'nın büyük annesini ziyaret ediyor. Bu kadın görme engelli. Çok dindar bir kadın. Al Simmons'ı melek sanıyor ve sürekli onunla konuşuyor. Simmons da onunla huzur bulduğu için iç huzuru sağlamak adına ilk ona gelmiş. Kadından Terry'nin ölmekte olduğu haberini alıyor. Bu haber üzerine Spawn hemen hastaneye gidiyor. Aslında Terry ile yakın zamandan beri arası bozuk ama sevdiği kadın bir daha dul kalsın istemiyor. Üstelik bu sefer kızı da var. Al Simmons iç huzurunu sağlayacak yolculuk için ilk adımı atıyor.
Terry'nin beynindeki tümörün olduğu alana temas ediyor. Terry gözlerini açıyor ve onun Al olduğunu anlıyor. Al sen misin diye soruyor. Simmons cevap veriyor. Artık değilim. Spawn Terry'nin hayatını kurtarıyor ama güçlerini neden kullanmaması gerektiğini de o anda anlıyor. Kostüm panikliyor ve evine dönüyor. Al Simmons da haliyle onunla birlikte cehenneme düşüyor. Düştüğü yer cehennemin ikinci katı. Mekanı tanımaya çalışırken iğrenç kokulu sinek görünümlü iblisler ona yaklaşıyor. Vücudundaki yaralardan içeri girerek ona korkunç acılar veriyorlar. O sırada bastığı yer hareketleniyor ve ayaklarını yere sabitliyor. Ardından da iki tane nektor, nektor diye bağıran varlıklar pelerininden iki noktayı kapıp yere çiviliyor onu. Yerden dev bir iblis çıkıyor, Spawn'u uzuvlarıyla zapt ediyor, gözlerinden içeri binlerce sinek dolmaya başlıyor. Spawn'un gözleri kararmaya başlarken başka bir iblis gelip avdan bir parça istiyor. Al Simmons'ı tutan iblis Spawn'u bu yeni gelen iblise doğru uzatıyor ve o yeni gelen iblis Spawn'un gözlerine dilini sokarak onları çıkarıyor. Artık kaybedeceğini anlayan Al, üstelik bir de cehennemde olduğunu düşününce daha ne kadar kötü olabilir ki diyor ve dev bir nekroplazm saldırı yapıyor. Fakat nektor nektor dedikleri nekroplazmmış. Aslında nektar diyorlar. Yani onunla besleniyor bu iblisler. Tekrar Al Simmons'e yönlenen iblis onu tutup fırlatınca bağlı olduğu toprak parçasından kurtuluyor. Serbest kalan Simmons'ın asker dürtüleri devreye giriyor. Burada ölecekse bu şeyin kanını da akıtacak. İblis tekrar saldırıya geçiyor. Spawn'u yutmak için ağzını açıyor ki Al Simmons Spawn güçleriyle az önce saplı durduğu kara parçasını kaldırıp iblisin ağzına sokuyor. Muzaffer Savaşçı avının tepesine çıkıp insani olmaktan çok uzak bir sesle zafer çığlığı attığı anda yok olup gidiyor. Kahkahalarını çok yakından tanıdığımız Malebolgia yine her şeyin istediği gibi geliştiğini söylüyor ve kahkahalarına devam ediyor. Spawn nasıl bir seyahat içinde olduğunu anlamaya çalışa dursun, Wanda ve Terry, Terry'nin iyileşmesi adına bir parti düzenliyorlar. Eh, palyaçosuz partide olmaz. Fakat tabii bu palyaço partimizde çok da görmek isteyeceğimiz türden değil. Başka bir bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.